Maya. Bir daha gir çık kızım hadi. Kız ağlama gel. Bir şey yok tamam. Böyle de güzelsin. İşte gel gel etli butlu mutlu çocuğum gel. Maya. Kız gelsene. Kaçtı gitti çocuk. Vallahi gitti. Ponçiki. Gel sen tart hadi kendine. Gel. Gel aşko. Yok ya bunlar gelmiyor. Yani Haydar yatınca bunlara bir şey oluyor. Bunlar da yatıyor. Yama. Oğlum niye sesin çıkmıyor senin? Aa bir de kıçını döndü bana. Şuna bak. Totoşundan da kalp yaptı ha bak. <laughs> Yaman gel. Oğlum. Ne oldu? Hı? Gelsene. Aşkım gelsene. Senin oyuncağın vardı burada ama. Ha, öyle hareketlenirsin işte. Ben mi oynayayım Yaman? Kalkayım da ben mi oynayayım oğlum? Bir kalk oynasana. Deli çocuk. <laughs> Aa ne oldu bunlara be? Şşt, bak yeni yıla böyle girmek yok ha. Azıcık hareketli olun. İstemem ben öyle. Evde kavga gürültü yok diye kediler böyle oldu. Ne yapsak biraz kavga mı etsek yahu? Olmuyor böyle ya sessiz sessiz. Aa, ha şöyle. Maşallah kuzuma. Sessiz sessiz ev mi olurmuş? Bundan sonra kavga edeceğiz sizinle. Siz de biraz cırlak olun tamam mı? Neymiş öyle ya? Sessiz kedi mi olur? Biraz oynayın yıkın ortalığı ya. Tekir kedi sessiz olur mu oğlum? Saçmalama oyna biraz. <laughs> Selam hoş geldiniz. Hah, aferin, aferin. Bak ne güzel oynanıyormuş değil mi? Allah Allah. Milletin kedisi evi yıkıyor ya. Siz niye bir şey yapmıyorsunuz? Sıkıldım ben ama ya. Evet, bak oturuşa bak. <laughs> Tipe bak. Nasıl bir lastik? Şey mi o? Para lastiği mi?
Bilmiyorum ki vallahi, varsa da nerede? Geçen gün pancar almıştık. Onun vardı, attık herhalde. <laughs> Bu ne ya? Bunlar yatıyor. İçim çürüdü yemin ederim ya. Gencecik adamsın. Sen daha 10 aylıksın ya. Sen niye oynamıyorsun? Sen bir tekirsin. Bana bak, sen de sarmansın ha. Sen de oyna. Sabah akşam yatıyorsun be. Aa. Sana diyorum evet. Adı da Haydar yani ha. Allah Allah. Bir tane de tam tekir var. Onda hiç benek şey yok yani, böyle beyazlıkmış bilmem ne. Orijinal tekir yani. <laughs> Tekirin de orijinali neyse işte anlayın. Onda da hiç çıt yok. Bütün gün yatıyorlar. Çok teşekkür ederim Ergün Bey, sağ olun. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, zorla oynattırıyorum ya, ittiriyorum, kalktırıyorum, şöyle şöyle yapıyorum. Gördünüz deminden beri zorla oynadı yani. Arada sırada bir evde koşuyorlar böyle bir baştan bir başa. Evin de koridor o kadar büyük ki bir salondan öbür salona gidene kadar zaten hayvanlar sıkılıyor. Bırakıyor yani oynamayı. <laughs> Ay, vallahi yeni yıla böyle girmek istemiyorum. Az hareket edin ya. Ya biraz hareket edin ya, sıkıldım ya. Bu nasıl bir sarmanmış? Maya, gel Maya. Ceren'cim hoş geldin. Ben de aslında çok yayın açmadım biliyor musun? Arada bir açmaya başladım. Maya, şu Maya'yı nasıl getiriyordum ben? Ova, gel Maya. Ova, gel koş. Maya gelmiyor. İnat etti. Gelmiyor. Hadi oğlum, böyle mi gireceğiz? Oturmaya mı geldik? Ha? Piyanist şantörlük yapayım mı size buraya? Kalkın kızlar, oturmaya mı geldik? <laughs> Sabah akşam abinle oynuyorsun. Benimle niye oynamıyorsun ya? Benimle niye oynamıyorsun ya? Ha? Senin totişini ye. Şu çorabın biri var biri yok. Nereye attın? Yatağın altına mı soktun çorabını? Bak gördünüz mü? Bak çorabın biri var biri yok. Burada da varmış pardon. Nerede senin çorabının biri? Nerede çorabının biri? Bunu giydin, öbürü nerede? Ha? Deli kızın bohçası gibi. Bu ne bu ne bu ne? Bu ne? Nerede senin çorabın?
Ha. <laughs> Yakaladı ucunu. Dur dur dur. Boncuk var onda, ver ver. O oynama dedik. Adam oynayınca da suyunu çıkarttı. İşte eşeğe cilve yap demişler. Osurmuş, ne yapsın? Teşekkür ederim. Yarencim hoş geldin sen de. SX7. Ay çok mu aradın bu ismi? <laughs> Hoş geldin, seni de gördüm şimdi. Söyleyebileceğim isimlerinizi söyleyin ne olursunuz ya. Kullanıcı isimleri çok şey. Böyle harfler falan karışık, gözüm de çok görmüyor ışıktan dolayı. Merhabalar. İnşallah yeni yıla güzel girersiniz. Ben çok sıkıldım. Bunlar böyle yatıyordu sabah akşam. Bunları biraz hareketlendireyim dedim. 2 gün sonrasında hazırlık yapalım. Şu yeni yılımız biraz hareketli geçsin. Aa, kıskandı, kıskandı. Kıskandı, kıskandı paşa. Bu böyle ister ki sabah akşam tavuk olsun. Tamam mı? Tavuk yesin. Ondan sonra gitsin kaloriferin dibine yatsın. Bu hep öyle istiyor. He, hep öyle ister. Hep ister yatayım, hep ister yatayım. Hiç kalkmayın be. Hiç kalkmayın. <laughs> Dur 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 dur. Sarı fırtına dur. Hadi kalk, boyunu görsünler. Boy göster amcalara, teyzelere. Anneannesi de biz canlı yayındayız de. Ha? Aşkım, aşkım. Ay şu örtüler nasıl duruyordu hayret. Şunlara uyuz oluyor biliyor musunuz? Acayip gıcık oluyor, atıyor onları. Bu ufaklık yapıyor onu tabii ki. <laughs> Senin çorabın nerede? Sana ben kırmızı çorap alayım mı? Şu bacağına kırmızı çorap alayım ben seni yılbaşında. Haydar sana kırmızı don alacağım lan. Sana kırmızı don alacağım ben. Evet, giydireceğim sana. Dur şunu bir. Heh, televizyon gidiyordu yoksa. Okey. Sana çorap alacağım. Maya'ya ne alsam bilmiyorum. Sana çorap, Haydar'a don alacağım. Maya'ya da toka alalım. Olur mu? Toka alalım. Mike Hawk'ın <laughs> köyüne selamlar. Neresi? Çemişgezek'te mi? Aşkım, aşkım, hareketlen, aşkım, hareketlen. Yeni yıl geldi. Kös kös oturma. Totoşunu kaldır biraz, haydi. Haydi. Kaldır totoşunu. Yeri o totoşunu. Yeri o totoşunu. O kumlarını da buraya taşıma Allah seni. Bu ne bu? Ha? Patilerin arasında kum var değil mi senin? Bakayım.
Maya gel Maya. Gel gel kız gel gel, kaçırma şu iki oğlanı dön. Allah seni ne yapmasın. Lan gel buraya. <laughs> Ortalık gitti. <laughs> Canlı yayında kaçırdı çubuğumu. <laughs> Öbür tarafa gidemem, orası hiç müsait değil. Pis, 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 gel. Getir onu. Getir. <laughs> Çubuğu kaçıran şey Yaman. Sarı olan Haydar. Bir tane daha var, o da Maya. Tunceli Tunceli Çemişgezek. <laughs> Selamlar, hoş geldiniz. Haydar koş. Ay ben gelemem oraya, siz gelin haydi. Pis, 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 pis. Aa, aldı kaçtı ya çocuk ya. Oyuncu aldı kaçtı ya. Yaman. Pis, pis, pis. Yok, gelmiyor. Yayın burada biter. Yani başrol gidince diziye devam edilir mi arkadaşlar ya? O ne öyle TRT dizisi gibi. Mecburuz, kapatacağız yani. Başrol gitti, yok. Kız da gitti, oğlan da gitti. Ne yapalım? Pis, pis, pis. Gelin buraya. <laughs> Ay, yemin ediyorum sabote ettiler yayına gittiler ya. <laughs> Pötürge'ye selam. Peki. <laughs> Arkadaşlar daha sonra yayın açarım. Vallahi benim çocuklar kaçtı. Kaçtı yani, yok. Oyuncağı aldı gitti adam. Hadi görüşürüz. Gününüz güzel geçsin.